Merhabalar değerli izleyiciler, Köy T V ekranlarından Sektör Haber programının yeni bir bölümüyle daha sizlerle birlikteyiz efendim. İzmir'deyiz, Torbalı'dayız. Sizlerin de görmüş olduğu gibi bir e, büyükbaş hayvan işletmesinden sizlere sesleniyoruz efendim. Yine bu programda büyükbaş hayvancılığı konuşacağız. Tabii, tabii ki sadece hayvancılık denince aklımıza büyükbaş gelmesin. Programda aslında hayvancılığı genel manada bir konuşacağız efendim. E, çok değerli bir konuğumuz bizlerle birlikte olacak programda. Sizlerin de yakinen tanıdığı Köy T V ekranlarında Hekim Görüşü programını sunan veteriner hekim Deniz Eteke bizlerle birlikte. Deniz Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Ali'cim. Sen hoş geldin e, coğrafyamıza öncelikle. E, sizi burada, evet, sizi burada görmek bizim için de çok güzel.
Evet, güzel bir İzmir günündeyiz bugün.
E, yani işte genel hatlarıyla e, hayvancılık konuşalım. Özellikle çiftlik hayvancılığını konuşalım. Çünkü ne kadar konuşursak e, bizimki bir su etkisi yaratmak. E, belki kayayı bir anda şekillendiremeyiz ama sürekli konuşarak <laughs> e, evet, bir, bir, evet, bir etki yaratabiliriz, öyle düşünüyoruz.
O süreklilikle birlikte bir e, taşta bir etki yaratırız.
Yani bütün bu programların amacı bu.
Evet. Kesinlikle hocam. Şimdi genel manada tabii ki e, her programda sizler de bahsediyorsunuz. Özellikle hayvancılığın genel sorunlarından bahsediyoruz tabii ki. E, bu sorunlara geçmeden önce şöyle bir hayvancılığı genel manada bir ülkemizde yorumlamak istiyoruz. Çünkü neden? E, bizlerin aslında konu, konuşması gereken konunun özellikle bu coğrafyada, Türkiye gibi verimli bir coğrafyada hayvancılığın sorunların, sorunlarını değil, verimi nasıl arttırabiliriz? Daha fazla verim, daha fazla kaliteye nasıl ulaşabiliriz? Bunları konuşmamız gerekirken biz biraz daha sorunları konuşuyoruz ki aslında sorunlar var da konuşuyoruz.
Tabii şimdi e, küresel ısınma, açlık, kuraklık, e, dünyanın global sorunları. E, burada e, az maliyetlerle e, çok verim almak için e, öncelikle genetik e, ilerlemeye inanmak zorundayız.
Tabii.
E, üreticimiz e, işte elindeki materyali en iyi değerlendirmeye çalışan e, çiftçimiz maalesef e, ekonomik koşullar yüzünden öncelikle anaç sayımızı e, belirli bir düzeyde tutamıyor. Yani bu çok önemli. Yani işte mesela yüz hayvan varsa artık yirmi hayvan var ekonomik koşullardan dolayı.
Evet.
İşte e, gücü oranında ekip biçiyor ama e, bugün endüstriyel tarımın dışında yem bitkisi ekmek de e, çok ekonomik değil. E, su politikası belli. E, su yönetimi e, çok doğru planlanmıyor. Dolayısıyla üreticiyi işte bir yıl ekiyorsa ertesi su verilmiyor, ekim yapamıyor. Yani bir sürü e, negatif etkenle baş başa. E, anaç sayısı azalınca e, genetik ilerlemeden bahsedemiyoruz. Çünkü seleksiyon aralığımız daralıyor. Yani şu iki üç hayvan kötü, biz bunları elimizden çıkartalım. İşte şu aşağıdan şöyle bir jenerasyon geliyor, bunu deneyelim. E, genetik ilerlememizi yapalım, iyi tohumlar kullanalım. E, maalesef materyal azalınca seçenek de azalıyor. E, son yıllarda artık ithalat hayvancılık
Öyle hocam, bu yani düşündüğümüz aslında şey de bir anda olacak bir şey de değil.
değil değil. Zaten hani şimdi üç aylık beş aylık hayvancılık politikalarıyla bu olmaz. beş yıllık on yıllık kalkınma planları yapmak zorundayız. Yani bu bir devlet politikası olmalı. Yani bir destek, destek dediğiniz şey bir ineğe bir inek şeklinde olmalı. Yani biz bir e, ilerlemeden bahsedeceksek, üreticimizin nefes almasından bahsedeceksek. Yani küçük desteklemelerle küçük başa şu kadar yaptık, büyük başa bu kadar yaptık. Tarım e, tarım için bütçeden bu kadar ayırdık. Anayasadaki zaten oran belli. E, anayasadaki oranı bile e, evet ya onu bile ayırmıyorken hani e, biz daha da fazlası için e, maalesef hiçbir şeyi e, gerçekleştiremiyoruz ve bunun sonucu da işte son on yılda ithalata bağlı e, hayvancılık yapıyoruz.
Evet. Gayri safi milli hasılanın yüzde biri kadar en az.
Yani ithalatla e, elimizdeki verileri düzeltmeye çalışıyoruz.
Bu da tabii çözüm değil.
Yok, çözüm değil. Çözüm değil. Zaten hani ithal hayvanın kaderi de o. Buraya gelecek, o adaptasyonu sağlayacak, işte buradaki floraya uyum sağlayacak. Ondan beklediğimiz verimi alacağız. E bir de şöyle düşünün, iki bin on ikiden beri zaten Schmallenberg gibi birçok kritik hastalığın testi de yapılmamakta. Yani bize ne geldiğini bilmiyoruz.
Evet.
Dolayısıyla hani bu globalleşme, biyogüvenlik, hani bunlardan bahsediyoruz. Göçmen kuşların e, etkilerinden korunmaya çalışırken bir bakıyorsun zaten envai çeşit hayvanla birlikte envai çeşit hastalık. Hani hekim olarak biz yetişemiyoruz buna.
Evet.
E, üretici nasıl mücadele etsin?
Kesinlikle. Tabii hocam, yani mevcut duruma baktığımızda tabii ki hem çevresel, ekolojik hem ekonomik sebeplerden dolayı hayvancılık politikamızda aşağı yönde bir ivme mevcut. Ama e, mevcuta baktığımızda da tabii ki bunların yanı sıra özellikle işletmelerdeki sağlık problemleri de çok fazla. E, başı çıkamaz bir hal almaya başladı.
Hayvan sınırlı, e, sınırlı olan hayvan sayısını da korumak için hayvan sağlığını korumamız gerekiyor. E, aslında birçok işletme e, doğruların farkında. Artık hayvan refahını ön planda tutuyoruz. E, şartlar ne kadar zor olursa olsun e, beslenme ve beslenmeye bağlı hastalıkları aza indirmiş durumdayız. Yani üreticimiz bilinçleniyor. Ekonomisinin el verdiği ölçüde. Aslında doğrunun ne olduğunu biliyor ama işte ekonomik olarak ne kadar elinden gelirse o kadar iyi besliyor hayvanını. Ee, işte anneyle başlıyor yavru sağlığı. Annenin iyi beslenmesi, iyi koşullarda e, yaşamasıyla başlıyor. E, aşılamalarımızı elimizden geldiğince yapıyoruz. Yani bunu biz üreticimize söylüyoruz. Bir aşılama takvimi çıkartıyoruz. E, bir sürü klinisyen e, bu konuda yardımcı oluyor. En kötü tarım ilçe ya da il müdürlüklerindeki hekim arkadaşlarımız geliyorlar. E, işte o e, biyolojik savaşı e, veriyorlar. Aşılamalarını yapıyorlar. Devlet eliyle yapılanlar, tabii devlet eliyle yapılanlar var.
Yardımcı oluyorlar.
Özel hekimlerimizin yap, yapacağı aşılar var. E, neticede bir şekilde e, yav, yavruyu hazırlıyoruz anneyi ve doğum oluyor. İşte en kritik nokta burada. Çünkü o ana kadar elde ettiğimiz süt işletmenin maliyetlerini karşılıyor. Şu anki durumda.
Anca maliyetlerimizi karşılıyor.
Maliyetleri karşılıyor. Peki ne yapacağız?
Peki
Para kazanacağız. Para kazanmak için işte o yavrunun yaşaması lazım. Çünkü karımız o yavru.
işletmenin geleceği.
Evet, işletmenin geleceği. Yani kaybettiğimiz her yavru sermayeden gidiyor. Para kazanmamış oluyoruz. İşte para kazanması için, işletmenin ayakta kalması için bir sonraki yıla hazırlanması, toprağını ekmesi, işte yeni bir hayvan alması, iyi tohumlar atabilmesi, bunların hepsi o yavrunun yaşamasına bağlı. Yani bütün olay evet ve genelde de o neonatal dönemi, yani bir, bir buçuk aylık dönemi atlatabilirsek yavruda kolay kolay bir şey olmuyor.
O yavruda yatıyor aslında. Peki hocam o bir buçuk aylık dönem, yani en hassas dönem e, diye bahsedeceğimiz dönemde neler yapmamız gerekiyor? Çünkü biliyoruz ki ülkemizde çok fazla buzağı ölümü var.
Çok.
İthalattan bahsediyoruz ama aslında o buzağları yaşatabilsek
Kuzu, kuzu ölümü üç katı, e, oğlaklar hakeza aynı şekilde. Yani küçük, büyük, bu yani bütün çiftlik hayvanlarının sorunu. Hani sadece e, intensif, yani kapalı besi yapanlar değil, işte yarı intensif, yani hem kapalı hem merada hem tamamen merada fark etmez.
hem açık. Evet.
Yani yavru ölüyor mu? Ölüyor. İşte o e, büyük bir facia. Yani <laughs> doğduğu anda e, tabii ağız sütü çok önemli ama hani ithal hayvanlarla birlikte şimdi geldi ithal hayvan burada doğurdu. Buradaki e, mikrofloraya alışkın değil. Yani ha, tabii başka bir ülkeden geldi.
Adaptasyon yeteneği tam e, oturmamış durumda.
İstediğiniz kadar aşılayın. E, e, plazentadan geçen var, geçmeyen var. Yavru doğdu. İşte o iki dört günde e, özellikle yani genel olarak septisemi denen bir belayla, yani koliyle e, baş başa kalıyoruz. E, zaten birinci ölüm sebebi ishal. Hani onu bir kere söyleyelim. E, diğerleri biraz stres faktörlerine bağlı. Yani pasteurella'dan, yani solunum sistemi hastalıklarına ölüm biraz da kötü koşullarla ilgili. E, ya da hayvanın e, izelement eksikliğinden kaybettiğimiz, e, bakım besleme koşullarından kaybettiğimizde işte o dediğim gibi e, işletmenin gücü, e, besleme kalitesiyle ilgili kayıplar da oluyor ama bunların yüzdesi düşük. Yani birinci ölüm sebebi maalesef ülkede ishal.
Peki bu ishallere çözüm bulmak mümkün değil mi hocam?
Özellikle koruyucu hekimlik çok önemli, burada devreye giriyor. Neden? Şimdi e, diyelim ki bir ishal var. Bizim işletmelerde ya da bizim hayvancılıkta beşeriden çok farklı değil. Yani mesela bir işletmenin ishalini kestiniz. Bir antibiyotik hekim kullandı. Öbür işletmede ishal olduğunda diyor ki adam, ya ben de bu ilaç bu ishali kesti, sende de keser. Öyle bir şey yok.
E, işletmeden işletmeye de değişebiliyor mu bu ihtiyaçlar?
Tabii yani şimdi e, tabii ishal etkenleri ya da hastalık etkenleri değişir. Yani biz şunu şöyle açıklayalım. E, birçok seminerde de ben bunu söyledim. E, bazı fethedeceğimiz şehirlerin surları var. Bazıları da çadırlı. Şimdi suru olan e, Yani hücre duvarı olan gram pozitif bir bakteriye siz e, okla yayla giderseniz hiçbir etkisi olmaz.
Tabii.
İşte yanlış antibiyotik. Ya da hücre duvarı yok, yani sur yok, çadırlar var, topla tüfekle gitmişsiniz, onun da bir manası yok.
Gitmenin onun da bir manası yok.
Dolayısıyla e, teşhis, tedavi çok önemli ama sahada e, çoğu zaman bizim teşhis kitlerimiz yetersiz. Ya da işte laboratuvar sonucu gelene kadar belirli bir zaman geçiyor. İşte bu noktada spesifik olmayan, yani e, ister gram pozitif olsun, ister gram negatif olsun, ister viral olsun, ister mikotik, ister de kan parazitine bağlı ne olursa olsun e, bizim bir koruyucu tedavi ihtiyacımız var. Yani nedir koruyucu hekimlik? E, bundan spesifik hekimlik e, etkene değil hayvana çalışmak.
Hayvana.
Yani bizde hayvan sürü, bireysel değil. Yani bütün sürünün sağlığını e, homojen olarak yükseltmek. İşte anneye destek tedaviler doğum gebeliği esnasında. Sonra yavru doğduğu anda e, onu bu floraya karşı koruyacak, e, savaşçı hücre sayısını arttıracak, birçok etkenin e, bağırsak mukozasına, solunum sistemine e, entegrasyonunu engelleyecek, onun temasını engelleyecek koruyucu tedaviler gerekiyor. Hani tedavi diyorum bunu tırnak içinde. E, lütfen bunun bir destek tedavi olduğunu e, vurgulayalım. Yani bu destek tedavi ama hayati bir şey. Yani sonuçta mesela bunun için işte mineroterapi kullanıyoruz, fitoterapi kullanıyoruz, yani e, bitkisel tedavi kullanıyoruz. E, bunlar önemli. Yani fitoterapi de şöyle anlaşılmasın. Yani işte e, bir et, e, bir otu kaynatıyoruz, içiyoruz. Yani bu genelde böyle <laughs> böyle anlaşılır değil. Yani e, bir etkin e, maddeyi e, kullandığımız, yani tedavide ya da destekleyici olarak kullandığımız etkin maddenin kökeninin bitkisel olması demek.
Bitkisel.
Yani şimdi mesela kanın pıhtılaşmasını engel, şey pıhtı atmasını engellemek için e, insanlar adenozin kullanır. Bunu sentetik olarak adesilik asitten de elde edebilirsiniz. Bağırsak geçirgenliği yüzde on beş yirmidir. Bunu yeşil soğandan da elde edebilirsiniz. Adenozini bağırsak geçirgenliği yüzde seksen beştir. Yani fitoterapik ajanların bağırsak geçirgenliği çok yüksektir ve dolayısıyla e, kullanacağımız materyali bitkisel e, kökenden elde ettiğimizde biyolojik yararlanımı da çok yüksek. Bu da bilimsel olarak ispatlanmış. Özellikle fitoterapik e, ajanları tercih etmemiz lazım.
Destekleyici.
Destekleyici ama e, kökenini de fitoterapik tercih etmemiz lazım. Yani mekanik etkiler, sentetik etkiler o kadar e, yani boşa verilmiş para gibi geliyor bana. Yani benim görüşüm bu. E,
Yüksek miktarlarda paralar veriyoruz ama işte o bağırsağa geldiği zaman ondan yeteri kadar faydayı alamıyoruz.
biyolojik yararlanım. Evet, fayda alamıyor.
Doğru mudur?
Evet, maalesef.
Ama e, fitoterapi, doğru mu telaffuz ediyorum hocam?
Doğru telaffuz ediyorsun.
E, kullandığımızda bağırsak geçirgenliği fazla olduğu için yararlanma sayımız daha yüksek oluyor.
Çok fazla. Tabii biyo, biyo yararlanımı çok yüksek. Artı e, fitoterapik ajanlar e, aynı zamanda e, koruyucu olarak da kullanılır.
Tedaviye destektir, koruyucu olarak da kullanılır.
Bunlar hem büyük başta hem küçük başta, hepsinde
Tabii aslında pet hayvanları da, yani bütün canlılarda, insan da dahil bu şekilde. Yani doğru değişmiyor.
sistem aynı aslında.
Tabii tek sağlık, yani öyle baktığınızda olaya sistem aynı. Bunların çoğu da kalıntısızdır zaten. Hani belirli pozolojileri vardır ama hani bugün ne süte geçer, ne ete geçer, ne yumurtaya geçer. Hani bu böyle de e, güvenli kullanacağımız ürünlerdir.
Peki hocam, piyasada var mı böyle ürünler? Şimdi duyduğumuz zaman kulağa inanılmaz geliyor.
Var, var tabii, yani e, bu piyasada e, bu tarz ürünler var. E, birbirlerine belirli üstünlükleri de var, e, belirli dezavantajları da var ama hani e, son dönemde e, özellikle hani benim de kullandığım, e, çift, danışmanlık yaptığım çiftliklerde e, kullandığım ürünler e, gayet başarılı. E, hani inandığım ürünler var. E, kendimin geliştirdiği birkaç ürün var. E, çok değerli sahada hekim arkadaşlarımın geliştirdiği ürünler var. E, onları da hepsini kombine bir şekilde kullanıyoruz topyekün. Çünkü bu hiç e, ara verilemeyecek bir savaş. Sürekli kendimizi geliştirmemiz gerekiyor ama eğer bir spesifik olmayan bir tedavi, yani hastanın sağlığını, direncini arttırdığımızda, arttırırsak eğer, dolayısıyla e, mikroorganizma bir direnç de geliştiremiyor.
Tabii.
Yani ona özel bir şey yaparsanız, tabii o, ya bir ona özel bir e, işte bir antibiyotik verdiğimizde bir müddet sonra antibiyotiğe direnç geliştirebilir.
O süreyi tanımıyoruz aslında ona.
E, ama bu tarz ürünlere bir direnç gelişmiyor ve e, kesinlikle düzenli kullandığımızda, yani bunu bir alışkanlık haline getirdiğimizde e, çok sağlıklı sürülere kavuşuyoruz. Dolayısıyla yavru ölümlerinde önüne geçmiş oluyoruz.
Evet, yani aslında e, tabii sorunlardan bahsediyor, bahsediyoruz değerli izleyiciler ama bu sorunların çözümleri de yatıyor. Bu konunun içinde yatıyor.
Yani şöyle e, hani özetlersem, atıyorum iki, dört, ikinci, dördüncü günde e, septisemiden bahsediyoruz. Enterotoksemi işi, çelerme işi beşinci günlere kadar geldi. E, askarit enfeksiyonları, paraziter enfeksiyonlar onuncu günde, on beşinci günde buzağı ölümlerine sebep oluyor. Yani o kadar e, hastalık yaşları küçüldü ki e, bizim daha doğar doğmaz bir desteğe e, ihtiyacımız var.
Bir desteğe ihtiyacı oluyor hayvan.
Tabii tabii hayvanın bir desteğe ihtiyacı var. E, ne bileyim daha onuncu on dördüncü günde tifo etkenleri, salmonella etkenleri girebilir. E, yani kan paraziti e, daha dördüncü beşinci günde, çünkü e, hep söylüyorum on sekiz dereceye geçtiğinde e, on sekiz ay canlı kalan kan parazitleri daha üçüncü beşinci günde kuşlarla, işte rüzgarla, suyla hemen e, hayvanı enfekte ediyor. E, ve viral hastalıklar, rotası, koronası hemen dördüncü beşinci günde ilk haftada e, kendini gösteriyor.
Kendini göstermeye başlıyor.
Bunlar fırsatçı, hemen mix oluyor. E, biz tabii yaptığımız kitlerde hekim arkadaşımızla paylaşıyoruz. Rotası var, koronası var, septisemisi var, klostridiumu var, e, salmonellası var ve bunların hepsi büyük bir bombardıman halinde hemen daha ilk ikinci, üçüncü haftada, yani ilk üç haftalık süreçte bunların hepsini bir anda yaşayabiliyoruz.
Peki bu destekleyici ürünlerle aynı şekilde bu hastalıklara da e, Koruma yöntemi geliştirebiliyor muyuz?
Biz Buzağı hazırlıyoruz. Biz canlıyı hazırlıyoruz. Mesela yani özetle şunu söyleyebilirim. E, birçok etkene maruz kalıyor e, yavru. Anneden doğar doğmaz. Biz her bir etkenle teşhis koyup ayrı ayrı savaşmak yerine non-spesifik, etken önemli değil. E, bütün, e, canlının direncini yükselterek e, mücadele ediyoruz. Canlının sağlığını destekleyerek mücadele ediyoruz. O hastalıkların canlıyı enfekte etmesini engelleyerek mücadele ediyoruz. Yani koruyucu hekimlik yapıyoruz. Bununla holistik tıp dediğimiz işte tamamlayıcı tıpla, mineroterapi ya da fitoterapiyle sağlıyoruz.
Yani aslında hastalık gelmeden biz kendi direncimizi arttırırsak hastalık geldiğinde kolayca onu yenebiliriz.
Hı hı, tabii. Geldik, tabii. Geldikten sonra da bu şekilde destekleyerek mevcut tedavimizi çok daha etkili kılıyoruz.
Evet, tedavimizi destekliyoruz aslında.
Çok çok kısa sürelere sığdırıyoruz. Yani bu çok önemli bir şey. Çünkü zaman kazanıyoruz. Yani bir hafta hayvanın ishal kalması damızlık değerini düşürüyor.
Evet.
Bu çok önemli. Ya da tabii küçük başta bir hafta ishal olması on gün e, besiyi boşa besi yapmamız demek.
Zaman aralığı da çok önemli orada. Gelişimini de bir nebze etkiliyor tabii.
Tabii. E bugün e, bir küçük baş yirmi beş otuz liraya yiyor. on günde üç yüz. Hani bir tanesi.
Bir tanesi o.
<laughs> Evet.
<laughs> Bir tanesinin hesabı.
Yani koca sürünün, sürünün işte enfekte olduğunu düşünün.
Evet.
E, bu büyük bir verim kaybı yani.
Evet.
Yani
Hocam bir de benim işletmelerde gördüğüm en büyük problemlerden birisi genel manada biraz e, göz ardı edildiğini de düşünüyorum açıkçası. Ayak problemleri.
ha şöyle e, şimdi ne dedik? Masraflarımızı ya da işletmeyi ayakta tutan şey süt. Süt verimi. Şimdi bir kere genetik materyale dikkat ediyoruz. Diyelim bunu yaptık. İyi de besledik. E, somatik hücre baktık. Meme sağlığına çok dikkat ettik. Çünkü o biliyorsunuz sağım esnasında çok dikkat edilen bir şey. De, e, işte dezenfektanlar kullanılıyor. Meme sağlığı çok göz önünde. Ayak sağlığı biraz sümen altı ediliyor. Yani e, evet barınaklarda altlık yönetimi çoğu zaman e, iyi şu, şu dönemde ama e, ne kadar iyi yaparsanız yapın. Baktınız subklinik seyreden, hani hayvanda e, hiçbir hastalık görmüyorsunuz. Ama verimler yüzde otuz beşlere kadar, düş, kadar düşüyor. Bunun tek sebebi neredeyse ayak sağlığı. Çünkü tırnaktaki bir problem, göz ardı edilen bir çürük, e, göremediğiniz e, bir şey, hani düzenli bakım yapmadığınızda tırnakta işte tırnak problemleri süt verimini düşüren en büyük sıkıntılardan biri. Bazı işletmeler diyor bizde yüzde iki var, bazısı diyor yüzde beş var, bazıları yüzde on. Eğer altlık çok kötüyse sürünün yüzde otuzunda bakıyorsunuz aksama topallık var. E, e burada tabii e, özellikle tırnak konusunda uzmanlaşmış e, sağlık personelleri, veteriner teknikerler, teknisyenler ve veteriner hekimler hani tırnak bakımına işletmeye geldiklerinde e, ilk yaptıkları bölgeyi çok iyi temizlemek. Yani açığa çıkartıyorlar. Ondan sonra da işte destek tedaviler, e, oraya sürülen bölgede işte e, yangıyı e, kontrol altına alan, oradaki mikrobiyal üremeyi kontrol altına alan, e, tırnağı besleyen E, işte basit bir bandajla e, tedavi edildiğinde de kontrol altına aldığımız e, enfestasyonlar bunlar. Ama tabii öncelikle e, düzenli bakım gerekiyor. Yani ayak sağlığı, tırnak bakımı önemli.
Tırnak bakımı önemli.
Yani şimdi bunun için öncelikle biliyorsunuz banyolar var. Yani banyo solüsyonları var. E, bir e, hijyen sağlayacaksınız ayaklarına. Yani düzenli ayak banyoları yürüyüş yollarında olmak zorunda. Arkasından da işte tedavi içinde e, bu şekilde e, mutlaka bir uzman e, cerrahi, evet, cerrahi müdahalesi gerekiyor.
Tırnak bakımı yapması gerekiyor.
Cerrahi müdahaleden sonra da işte pi- piyasada e, hem ithal hem yerli ürünler de var ama hani e, bizim geliştirdiğimiz, yani ülkemizin geliştirdiği ürünler daha ekonomik, onu söyleyebilirim ve etkili. Yani onları tercih etmemiz hem ülke ekonomisi için iyi hem bizim için iyi. E, on, tabii tabii yani ve üç dört günde de hani bandajı çıkarttığınızda zaten sonuç almış oluyorsunuz.
Hem de milli değer bizler için. Kendi ürünlerimizi kullanalım.
Hani en kötü senaryoda bandajsız bir kere daha e, işte o solüsyonları kullandığımızda, e, yani tırnak bakım jellerini kullandığımızda genelde çok başarılı sonuçlar alıyoruz. Hayvan da mutlu oluyor. E, tabii bu süt verimine de yansıyor.
Hayvan mutlu olunca aslında verimle birlikte bizler de mutlu oluyoruz.
Tabii ya, bir de hani şöyle söyleyeyim, bırakın sepsisi, hani bir anda hayvanın e, kanının zehirlenmesi, tırnaktaki enfeksiyonun büyümesiyle, hani derinleşmesiyle e, ne bileyim e, fuzobakterium gibi e, etki, etkenler hani direkt e, sinirsel dokulara da etkileyerek hayvanın e, beyin ölümüne kadar götürür işi. Yani canlıyı tabii tabii tırnak tırnaktan canlıyı kaybedebiliriz yani.
Göz ardı edilmeyecek problemler bunlar. Evet.
Bu kadar etkili.
Hocam programın sonuna geldik ama çok verimli bir program oldu. Birçok noktaya değindik programda.
Tabii biz hekim görüşünde e, özellikle e, izleyicilerimiz hatırlar. Ben e, programlarımın ilk birkaç yılında çok fazla hayvan hastalığı anlattık ama son birkaç yıldır işte üreticilerimize çekimler yapıyoruz. Bir dokunuyoruz, bir işitiyoruz. Sağlık sorunlarını göz ardı ediyoruz. E, ya da konuşamıyoruz programda. Dertleri konuşmaktan, ekonomiyi konuşmaktan, hayvancılığı konuşmaktan. E, sektör <laughs> analizde <laughs> hastalık konuşmak kısmet oldu. Ama teşekkür ederim yani en azından dediğim gibi biz e, suyun e, devamlılığından yanayız. Yani o su etkisi böyle oluyor. Ne kadar devamlı bunu dile getirirsek, ne kadar konuşursak o kadar etkili olacak. Buna inanıyorum.
Kesinlikle hocam. Yani aslında tabii sorunlar var, yok değil. Yani ekonomik sorunlar, çevresel sorunlar, diğer etmenler gibi üreticilerimiz birçok sorun yaşıyor çağımızda ama e, bu sorunları bertaraf etmenin yolu da efendim verimi arttırmak, kaliteyi arttırmak, ürettiğimiz ürünlerin e, rekoltesini arttırabilmek. Bunun da e, tabii başlıca sebebi canlı hayvanlarımız. Hayvanlarımızın sağlığına ne kadar dikkat edersek hayvanlarımızdan alacağımız verim de bir o kadar artacaktır. E, belki bu dış etmenlerdeki sorunları da bu verim artışı ile birlikte bertaraf edebiliriz. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor.
Üretmezsek yok oluruz. Bu çok önemli.
Tabii.
E, bu işletmelerimiz ülkemizin görünmez kaleleri. E, Üretmediğimizde, e, üretemediğimizde, nüfusu doyuramadığımızda bizi büyük bir felaket bekliyor. Bunun önüne geçmek lazım.
Kesinlikle.
E, bu da devlet politikasıyla olur. beş yıllık, on yıllık.
Kesinlikle uzun vadeli programlarla, planlarla e, yürütmemiz gerekiyor.
Evet.
Kısa vadeli çözümler ancak günü kurtarır efendim. Artık önümüze bakabilmek için, hayvancılığın gerçekten sürdürülebilir bir hal alabilmesi için beş yıllık, on yıllık sizin de bahsettiğiniz gibi değerli hocam, kalkınma planlamalarının artık bahsetmemiz gerektiğini düşünüyorum hocam.
Kalkınma planlarına ihtiyacımız var.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederim. Ee, yine bekleriz bölgemize. Ee,
İnşallah biz de burada olmaktan, İzmir'de olmaktan gerçekten çok mutluyuz ki güzel bir programı da ardımızda bırakmış olduk. Özellikle işletmelerimizdeki problemlerden, sağlık problemlerinden nasıl kurtulabiliriz? E, programda bunu cevaplamaya çalıştık. Değerli hocam veteriner hekim Deniz Etke bizlerle birlikteydi. Bir başka programda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.